Lenora Tarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün Başak Burçları'nın açılımını yapacağım. Başak Burçlarını yakın gelecekte neler bekliyor? Şimdi buna bakacağız. Bakalım Başak Burçlarını yakın gelecekte neler bekliyor? Yakın gelecek derken yine bu videoya denk geldiğiniz zamandan itibaren ki 15 günlük süreci kapsamaktadır. Yani 2 hafta gibi yine düşünebilirsiniz. Bu şekilde bunu alabilirsiniz. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Başaksa bu videoyu izleyebilirsiniz ve buradan mesajlarınızı alabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Kolektif içindir ve zamansız zamanıdır. Dediğim gibi videoya denk geldiğiniz andan itibaren 2 haftalık sürecinizi içermektedir. Evet, bakalım Başak Burçları sizi neler bekliyormuş yakın geleceğinizde. Bunlarla ilgili tavsiyelerimizi, dikkat etmemiz gereken durumları öğrenelim. Bütün kartlarımızdan şimdi seçiyoruz teker teker. Sonra da başlayacağız. Tamamladıktan sonra da hemen yorumlamaya geçeceğim. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Çeşitli olumlamalar bırakarak da yine şifalanabilirsiniz. Para bana kolaylıkla gelir. Aşk, şifa bana kolaylıkla gelir diyebilir. Sayı sekansları bırakabilir. Kendinizce olumlamalar oluşturabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamak için kısa bir şey yazsanız ya da bir emoji bile bıraksanız yeterlidir arkadaşlar. Evet, şimdi hemen yorumlamaya geçiyoruz. Yakın geleceğinizde neler olabilir? Yakın geleceğinizde öncelikle etrafınızdan oldukça çekici bulunacağınızı söyleyebiliriz. Etrafınızdaki insanlar sizden çok etkilenecek. Hal ve hareketlerinizden, konuşmalarınızdan onlara oldukça çekici geleceksiniz. Bunu söyleyebiliriz. Şirin, sevimli bulacaklar sizi, cazibeli görecekler, çekici geleceksiniz. Yani hem karşı cins tarafından hem de kendi cinsiniz tarafından, hem kadın hem erkekler tarafından yani çekici bulunacaksınız. İnsanlara hoş görüneceksiniz. Sizden etkilenecekler.
Bunları söyleyebiliriz. İnsanları etkiniz altına alacaksınız. Bundan bahsedebiliriz. Evet, maddi açıdan yine şanslı, bolluk, bereket enerjisinin olduğu bir sürece giriyorsunuz. Hayatınızın keyfini daha çok çıkarabilirsiniz bu süreçte. Hayattan daha çok keyif alabilirsiniz. Fakat bu sahip olacağınız şans ve maddiyatla da sınanma durumunuz olabilir. Yani bağımlılıklarınızla sınanabilirsiniz. Elinize mesela diyelim ki çok fazla birdenbire böyle para geçti, bir şey oldu. Bunun sevincine kapılıp, örnek verelim, aşırı derecede gereksiz alışveriş yapabilirsiniz, örnek verelim. Veya yine bir bağımlılığınız olan bir durum vardır. Yine bir anda bu kazancınızı gidip oraya yatırabilirsiniz. Yani bu konuda da yine size uyarıyor. Şans ve fırsat sizden yana olacak. Şanslı olacaksınız. Fakat bağımlılıklarınızla da sınanabilirsiniz. Bunu da yine bize söyledi. Çünkü eğer ki bağımlılıklarınızda karşı koyamazsanız, bağımlısı olduğunuz şeylere veya durumlara, bunların hepsini kaybedebilirsiniz. Bu konuda da size bir uyarı gelmiş oldu Başak Burçları. Hayatınızda hayal kırıklığına uğrayacağınız bazı durum ve süreçler olabilir. Bir konudaki beklentileriniz boşa çıkabilir ve bunun boşa çıkması üzerine sizde bir üzüntü, bir stres ve kaygı yaratabilir. Böyle bir yine süreç sizi bekliyor. Bir yere seyahat düzenlemek isteyebilirsiniz ya da içinizde bulunduğunuz, şu an sizin için hiç de hoş olmayan, huzursuz olduğunuz o durumu, süreci, kişiyi, yeri, konumu bırakıp başka bir yere doğru yol almak isteyebilirsiniz. Yani hayatınızda bir dönemi bitirip başka bir döneme başlamak, başka bir yöne, başka bir yola gitme ihtiyacınız olabilir. Veya dediğim gibi bir süredir planladığınız bir seyahat durumunuz varsa da nihayet bunu gerçekleştirebilirsiniz Başak Burçları. Bundan bahsedebiliriz. Evet ve bu dönem yine cesaretiniz de olacak. Yani korku enerjisi üzerinizden gidecek. Bir korkunuz, bir endişeniz varsa bunlar artık gidiyor. Daha cesur davranacaksınız. Yeniliklere yine açık olacaksınız. Böyle bir süreçten burada bahsediyor olabiliriz. Evet, böyle bir süreciniz olacak. Ve yine ilahiden de size yardımlar gelecek. Eğer ki bir süredir kafanızda netleştiremediğiniz bazı durumlarınız, süreçleriniz varsa Bununla da ilgili yine ilahiden bir yardım, bir destek alacaksınız. Uzun süredir beklemekte olduğunuz, netleştiremediğiniz durumlar nihayet ilahinin desteğiyle net bir hal alacak. Ve buna göre de artık yapmayı düşündüğünüz planlarınızı daha rahat bir şekilde, daha cesurca gerçekleştirebileceksiniz. Bunu söyleyebiliriz. Evet, bir yandan sizi öfkelendirecek bazı konu ve mevzular olabilir bu süreçte, yakın geleceğinizde. Sizi öfkelendirecek insanlardan veya durumlardan olabildiğince kendinizi korumanız ve uzak durmanız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki öfkelenmek kişinin en çok da kendine zarar verir. Yani öfkelenip kendinizi boşuna hırpalayıp strese sokarsınız. Karşı tarafa ya da öfkelenip sinirlendiğiniz şey her neyse onu değiştirmenize bir faydası olmayacağı gibi kendinize de büyük anlamda bir zararı olur. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu sebepten dolayısıyla kendinizi biraz kontrol altına almanız lazım. Yani mümkünse öfkelenmemeye, sakin davranıp sakince de hareket etmeniz lazım. Aniden sinirlenip parlayıp ani eylemlerden yine kaçınmanız gerekiyor bu süreçte. Böyle bir uyarı geldi. Ve eğer ki hayatınızda bir partneriniz yok ise nihayet gerçek aşk sizi bulabilir. Kartlarımız bize bunu müjdeledi. Evet, hayatınıza aranızda böyle mükemmel bir enerji yakalayabileceğiniz bir partner girebilir. Yani gerçek aşk, ruh eşi. Bu şekilde bir yeni bir partner hayatınıza girebilir. Hayatınızda kimse yoksa. Fakat siz zaten bir ilişkisi olan, bir ilişkiye sahip olan bir insansanız da evli olabilirsiniz, sevgiliniz olabilir. Böyle bir durumunuz varsa da o zaman da var olan ilişkinizde daha güzel, daha böyle birbirinizle iyi geçinebileceğiniz uyumlu bir sürecin sizi beklediğini yine görüyoruz. Romantik, uyumlu bir süreç yaşayabilirsiniz partnerinizle. Evet ve kendinizi bazı konularda strese soktuğunuz yine burada görünüyor. Yine yakın gelecekte stresten uzak durmanız lazım. Bu çok önemli. Hem öfkeden az önce belirttiğimiz gibi hem de stresten, kaygıdan uzak durmanız lazım. Bunlar size yanlış hareket ettirir. Bunu söyleyebiliriz. Stres yapmayın. Çünkü hayatınızda zorlu bir süreç varsa da, zorluklarla boğuşuyorsanız da bunlar biliyorsunuz ki gelip geçici şeyler. Daha az beklentiye girin. Fazla mükemmelliyetçiye de artık kaçmayın. Bir şeyleri duruma ve akışa biraz bırakın. Kendinize rahat bırakın. Stresten uzak durmaya çalışın özetle. Ve evet, Değneklerin dörtlüsü gelmişti Rumi kartlarımızdan da. Bu dönemde yine bir kutlama enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Yakınlarınızla, sevdiğiniz insanlarla güzel paylaşımlarınız olabilir. Birlikte bir sevinci, bir heyecanı paylaşabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlardan size karşı böyle pozitif, olumlu eylemler olabilir. Güzel teklifler alabilirsiniz bu insanlardan. Güzel böyle mutlu olabileceğiniz, kendinizi mutlu, duygusal olarak mutlu hissedebileceğiniz davetler yine alabilirsiniz. Yine bunlardan da bahsedebiliriz burada. Evet, hayatınızda bir bitiş, yeniden doğuş süreciniz yine başlayacağını görüyoruz. Bir konu veya mevzu neyse bunun artık üstünü kapatıp önünüze bakmak isteyeceksiniz. Zaten hayal kırıklığı yaşadığınızdan bahsetmiştik. Bu iş konusunda olabileceği gibi aile konusu veya partnerinizle ilgili bir durum ve mesele de yine olabilir. Özel hayatınızla da ilgili olabilir. Neticede bu durum iş hayatınız veya gerek özel hayatınız olsun, bu durum her neyse artık geride bırakıp yeni bir yola doğru ilerlemek isteyeceksiniz. Yeni temiz bir sayfa açmak, adeta yeniden dirilmek isteyeceksiniz. Yeniden ayağa kalkmak isteyeceksiniz. Bunu görüyoruz. Sevdiğiniz insanlara karşı çevrenizdeki size destekçi olan, sizden sevgisini işte esirgemeyen insanlara karşı siz de bu süreçte daha adil davranacağınızı görüyoruz. Hak edene hak ettiği kadar değer verip onlara hak ettiklerin sevgi, saygı her neyse, maddi durum olsun gerekse bunları verdiğinize doğru bir şekilde adaleti sağlayacağınıza emin olacağınız bir süreçten yine bahsediyoruz. Yani hak etmeyene değil de kim hak ediyorsa sizin sevginizi, saygınızı, bunlara önem vereceksiniz. Bu konularda yine dikkatli olacağınızı görüyoruz yakın dönemde. Evet, hayatın zorlukları sizi çok fazla yormuş olabilir. Kendinizi bir yorulmuş, pes etme noktasına geliyor hissedebilirsiniz zaman zaman. Fakat bu stres ve baskıdan bir şekilde kurtulmaya çalışacaksınız. Siz bunlarla boğuşurken birinden güzel, sizi duygusal anlamda mutlu edecek, adeta size enerji verecek bir teklif alabilirsiniz. Sizin duygusal olarak mutlu edecek mesela bir iş teklifi de sizi mutlu edebilir veya partnerinizden alacağınız bir sürpriz, bir teklif, bir hediye de sizi mutlu edebilir.
Neticede güzel, romantik bir teklifin size doğru gelmekte olduğunu görüyoruz. Bir ilişkiniz yoksa yine yeni bir ilişkinin başlangıcı da olabilir. Birinin size karşı açılmasından da yine burada bahsediyor olabiliriz. Veya birinin sizi duygusal anlamda yine bir şekilde vereceği hediye, armağan veya davetiye ile birlikte mutlu ettiğini yine görüyoruz yakın gelecekte. Bir süredir kafanız bazı konularda karışmış ve olayları süreci bir askıya almak istemiş olabilirsiniz. Bazı konularda kararsızlıklar yaşamış olabilirsiniz. Bu karmaşık dönemi nihayet bitirmek için bir uğraşınız olacağını görüyoruz yakın sürecinizde. Bencil ya da dar görüşlü olmak yerine biraz daha ufkunuzu genişleteceğiniz, biraz da insanlara, diğer insanların gözünden bakabileceğinizi yine görüyoruz yakın gelecekte. Yani olayları ve durumları daha geniş açılardan ele alıp detayına inmek isteyeceksiniz. Bunları yine görüyoruz burada. Ve bir türlü kurtulamadığınız bazı alışkanlıklarınız veya sıkı sıkıya tutunduğunuz bir konu, bir şey varsa bunlardan yine bahsediyor olabiliriz. Maddiyat konusunda da yine kontrolü elinizden bırakmamanız ve dikkatli olmanız konusunda yine bir uyarı geldi. Evet, şu anki sahip olduğunuz maddi güç her neyse bunu dengede tutabilmeniz önemli. Evet, gereksiz işte harcamalardan kaçmanız doğru olabileceği gibi ama bu konuda fazla da cimri ve fazla da tutumlu olmamanız konusunda da yine bir uyarı geldi. Kendinizi hani çok fazla kasıp para harcamayacağım diye mesela örnek veriyorum. Strese sokmayın. Bunu da yine tavsiye ediyor size. Gereksiz yerlere harcama yapmaktan uzak durun. Fakat gerekliyse de harcamaktan çekinmeyin diyor kartlarımız. Yine güzel, somut bir hayatınızda bir başlangıç sizi bekliyor olabilir bu dönem. Bir yerlerden artık kopup uzaklaşıp gerçekten daha kendinizi konforlu, güvende, kafanızı rahat hissedeceğiniz bir yere doğru artık bir gidişinizin olduğunu görüyoruz. Bir insandan ayrılıp uzaklaşmak isteyeceğiniz gibi, dediğim gibi bir durumdan ve süreçten de uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Bir işten, iş yerinden ayrılmak belki isteyebilirsiniz. Farklı bir işle artık uğraşmak isteyebilirsiniz. Yine bu sıkıntılı, stresli durumlarınızdan bir çıkıp belki bir kafanızı dinlemek, tatil yapmak da isteyebilirsiniz. Neticede sizi yoran, boğan, strese sokan durumlardan bir uzaklaşışınızı görüyoruz. Uzaklaşmak isteyeceksiniz.
Evet, kendi içinize çekilip biraz kafanızı dinleyip bir şeyleri daha derin düşünmek isteyeceğinizi görüyoruz. Bir süre sessiz kalabilirsiniz. Bir süre çevrenizdeki insanlarla çok fazla muhabbetten de kaçacak olabilirsiniz. Gelecekle ilgili bazı planlarınız var. Eyleme geçirmek istediğiniz, yani harekette bulunmak istediğiniz, bir hamle yapmak istediğiniz bazı planlarınızın yine olduğunu görüyoruz. Bu sessiz kaldığınız süreçte belki bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz yine. Yani planlarınızı şekillendirmek adına, doğru adımı, doğru hamleyi yapabilmek adına sessizce insanlarla fazla iletişimden kaçarak huzurlu bir süreç geçirmek isteyebilirsiniz. Bunu yine verdi. Ve yine kaderin size sunacağı şans, fırsatla birlikte hayatınızın olumlu bir yöne doğru gidebileceğini görüyoruz. Yine çünkü güneş kartımız var. Eğer ki bir süredir kopamadığınız alışkanlıklarınız, bağımlılıklarınız, size zarar veren durumlar varsa bunlardan evet uzaklaşıyorsunuz. Sizi kızdıran, öfkelendiren, sizin üstünüzde negatif enerjiler yaratan her ne varsa hayatınızda bunlardan bir uzaklaşıp bu durumları şifalandıracağınızı yine görüyoruz. Bir şifa enerjisinin geldiğini görüyoruz. Hayatınızda daha parlak bir döneme doğru ilerleyebileceğinizi görüyoruz. Arkanızdan iş çeviren, size hile yapan insanlar varsa, sizin arkanızdan iş çevirip sonra da işte bundan bir tatminlik duyan insanlar varsa, yani dost görünen düşmanlarınız varsa bunların da yine daha bir farkında olacaksınız bu yakın gelecekte. Evet, yani sevdiğiniz insanların size ihanet ettiğini, işte sizin arkanızdan iş çevirdiğini görebilirsiniz. Yine bu iş hayatınızda olduğu gibi özel hayatınızla ilgili bir mevzu da olabilir. Neticede güvendiğiniz insanlardan böyle durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Fakat karşı karşıya kaldığınız bu durumlar neticesinde de artık siz çevrenizdeki kişi veya kişilere sınırınızı çekeceksiniz. Bu, ben böyleyim, ben seni böyle kabul ederim, işte benim şartlarım budur deyip insanlara, kişi veya kişilere artık siz de şartlarınızı net bir şekilde sunacaksınız. Bu şartlar varsa mesela ben burada çalışmaya devam ederim, tamam. Ya da ben bu işi kabul ederim, tamam. Ama eğer bu şekilde olmazsa hayır, ben daha fazla bu şekilde kendimi kullandıramam, kendimi ezdiremem diyeceksiniz adeta. Yine özel hayatınızda böyle bir durumla karşılaştıysanız da yine aynı şekilde ben hak ettiğim saygıyı, sevgiyi göremiyorum. Demek sen benim işte arkamdan böyle böyle şeyler yapıyorsun, bundan hoşlanmıyorum deyip yine böyle bir sınırınızı çekeceksiniz. Bunu görüyoruz.
Evet ve daha sonrasında bazı konularla ilgili bir araştırma enerjisine girecek olabilirsiniz. Yani bazı konular hakkında derin, detaylı bir araştırma yapmak isteyebilirsiniz. Bir konunun aslını öğrenmek isteyebilirsiniz. Meraklı olacağınızı görüyoruz. Araştırma ruhunuzun canlanacağını yine görüyoruz. Bir şekilde bir konuyu, meseleyi aydınlatmak için uğraşacaksınız. Gerekirse işte insanları stoklayabilirsiniz veya işte araştırmalar yaparsınız. Bir konu vardır öğrenmeye çalıştığınız. Bu konu üzerine yani neticede bu merakınızı giderene kadar durmayacaksınız. Bunu görüyoruz. Sizi strese sokan, merak uyandıran ne varsa konu, mesele, kişi, durum. Bunlarla ilgili de derin derin araştırmalar yapıp gözlem yaptığınızı yine görüyoruz. Ve evet, geçmişte birine karşı bir duygusal bir nostalji havasına girebilirsiniz. Yani kendinizi daha duygusal, nostaljik, böyle melankolik hissedebilirsiniz. Çocukluğunuza bile özlem duyuyor olabilirsiniz yine. Çocukluğunuzda yaptığınız bir şeylere özlem duyuyor olabilirsiniz. Bir aile bireyini yine özlüyor olabilirsiniz. Veya şu anda yine görmediğiniz, görüşemediğiniz bir insana karşı yine bir özlem duyuyor olabilirsiniz. Neticede geçmişinizi hatırlamak ve geçmişinizle ilgili bir takım şeylere yine bir özlem duyuşunuzu burada görüyoruz. İstekleriniz konusunda ısrarlı ve tutkulu olacağınızı ve bu isteklerinizi yapabilmek, gerçekleştirebilmek konusunda da yine eylemsel olacağınızı, atılımcı olacağınızı, cesur olacağınızı yine görüyoruz. Böyle istediğinizi alana kadar yani durmayacaksınız. Gerekiyorsa daha fazla araştıracaksınız. Gerekirse biraz bekleyeceksiniz. O doğru hamleyi yapmak için bekledikten sonra da hiç daha vakit kaybetmeden hızlanıp hızlı eylemlerde bulunacaksınız. O gerçekleştirmek istediğiniz, almak istediğiniz durum, konu her neyse, evet, bunun üzerine eylemsel olacağınızı, tutkulu ve azimli olacağınızı görüyoruz. Yine hayatınızda dürüst ve adil bir başlangıç olsun istiyorsunuz. Bunu görüyoruz. Yani benim etrafımdaki insanlar bana karşı haksızlık etmesin, adil olsunlar, saygı görmek istiyorum, sevgi görmek istiyorum diyebilirsiniz. Zaten sınırlar çizdiğinizden bahsetmiştik. Evet, hayatınızda adil başlangıçlar istiyorsunuz. Gerek özel hayat, gerek iş hayatı olsun. Evet, adil bir başlangıç istiyorsunuz ve bunun daha bu şekilde ilerlemesini istiyorsunuz hayatınızdaki bu yakın gelecekte.
Evet ve bazı konularda da hak ettiğinizi almak, zafer kazanmak ve bir süredir bulanık kalmış durumlarınız varsa da bunları da yine açıklığa kavuşturmak ve netlik kazanmak isteyeceksiniz bu konu ve mevzularla ilgili. Ve yine bir yerlerden somut bir teklif alabileceğinizi görüyoruz. Size doğru birinin size somut bir teklif sunmak üzere haberleşme gerçekleştirilmesinden yine burada bahsedebiliriz. Yani birinden bir davet, bir mesaj alabilirsiniz ve büyük bir olasılıkla da bu yine maddi konularla ilgili olabilir. Mesela bir fırsat vardır. Size bununla ilgili birisi bir haber verebilir maddi konuyla ilgili. Sizin veya bir süredir beklediğiniz o somut teklif size gelebilir. Neticede maddi konularla ilgili ve somut durumlarla ilgili güzel bir teklif, bir başlangıç, bir adım alabilirsiniz birinden. Yine bunu da söyleyebiliriz. Evet, bu şekildeydi Başak Burçları. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın Başak Burçları.